Sabun büyüsü yapan medyumlar, özellikle büyü konusunda karar vermeden önce esaslıca düşünmeli ve detayları mutlaka gözden geçirmelisiniz. Hele ki kin, nefret tohumları eken ve bunu büyütmek isteyen insanların büyü yöntemlerinden medet ummak için çok geçerli sebepleri olmalıdır. Kara büyü sınıfına giren ve oldukça tehlikeli olan sabun büyüsü gerçekten bozulması zor büyü çeşitlerinden biridir. Her ne kadar bir uzman desteği alsanız da bu konuda verdiğiniz kararın arkasında durmanız gerçekten önem teşkil etmektedir. Hem dünyada hem de ahirette önemli bir vebal ve sorumluluk düşünerek bu tip büyüleri yaptırırken iki kez düşünmeli ve buna nazaran hareket etmeniz sizler için çok daha iyi olacaktır. Büyü yaptırmak isteyen ve bunun sonucunu düşünmeyen çok sayıda insan olduğunu bilmekteyiz. Eğer sabun büyüsü konusunda bir karar verme aşamasındaysanız bunu gerçekten iyi bir şekilde düşünmeli ve buna nazaran büyü yaptırmanız sizler açısından çok daha iyi olacaktır. Az önce bahsettiğimiz gibi sabun büyüsü kara büyüler arasında yer alan ve oldukça tehlikeli bir büyüdür. Büyü yapılan kişiye her türlü zarar vermekle beraber ölüme kadar giden bir takım olayları da beraberinde getirebilir. Sabun büyüsü hakkında daha fazla bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından, ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.